Belediye Başkan Vekili Azmi Açıkdil, Belediye Başkan Yardımcısı Cem Çöllü ile birlikte Spil Mahallesi'ndeki asfaltlama çalışmalarını inceledi. Kaldırım, bordür ve yağmur suyu drenaj çalışmaları tamamlanan mahallede asfaltlama çalışmalarının başlatıldığını belirten Belediye Başkan Vekili Azmi Açıkdil şöyle konuştu.
Sezonunda merkez mahallelerde 200 bin ton üzerine çıkacağız diye söz vermiştik. 231 bin ton asfalt döktük. Ve merkez mahallelerin bütün sokaklarını asfaltladık. Bu sezonda yapamadığımız civardaki mahallelerin de asfaltlarına başladık. Ancak İller Bankası'na müracaat ettiğimiz 100 bin ton asfalt ihalesinin müsaadesini bundan aşağı yukarı 10 gün önce aldık. Bu arada gecikmeyelim, sezonu kaçırmayalım diye de 30 bin ton asfalt ihalesine çıktık. Bu ihale kapsamında Spil Mahallesi, Turgut Özal, Akpınar, Nurlupınar, Kazım Karabekir, Atatürk Mahalleleri, bu mahallelerin asfaltlarını dökeceğiz. Arkadan 100 bin ton ihalesini yaptığımızda asfalt dökülmeyen hiçbir mahallemiz kalmamış olacak.
Mahallesinde asfaltlama çalışmalarının başlamış olmasından büyük memnuniyet duyduğunu dile getiren Spil Mahallesi Muhtarı Nebi Güney de, Manisa Belediyesi her zaman mahallemizin sorunlarının çözümü noktasında yanımızda oldu. Allah razı olsun. Şimdi de mahallemizde asfaltlama çalışmaları başladı. Mahalleli olarak çok mutluyuz. Manisa Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz dedi. Mahalle sakinleri ve mahalleli çocuklar da Manisa Belediyesi'nce yürütülen asfaltlama çalışmalarını dikkatli gözlerle izlediler.
Bir